Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'nin projeye girmesini engellemişlerdi. altıncı nesil savaş uçağı ile ilgili haber verildi. Değerli izleyenler, Türkiye'nin küresel projelere alınmaması ve uygulanan haksız yaptırım kararları ülkemizin savunma sanayisi için itici güç oluyor. Tempest uçak projesi kapsamında dahil edilmeyen Türkiye, benzer klasmana getirebilme imkanının olduğu milli muharip uçağı tasarlıyor. Tempest uçak projesi kapsamında Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı ile Birleşik Arap Emirlikleri Systems yeni bir sözleşme imzaladı. Birleşik Krallık, İtalya, İsveç ve Japonya tarafından geliştirilen uçak projesinin konsept ve teknolojisini ilerletmek amacıyla B A E Systems'ta imzalanan sözleşme altı yüz elli altı milyon pound değerinde. Geleceğin muharebe havası için bir sonraki finansman dilimi hem Avrupa hem de Pasifik'teki uluslararası ortaklarımıza sahip olduğumuz birleşik teknolojileri ve uzmanlığı birleştirerek bu dünya lideri savaş uçağını iki bin otuz beşe kadar teslim etmemize yardımcı olacak ve gökyüzümüzü on yıllar boyunca koruyacak. Defense Türk'te yer alan habere göre altıncı nesil Tempest uçak projesinde B A E Systems, Leonardo U K, M B D A U K ve Rolls-Royce gibi şirketler bulunuyor. Entegre görev sistemi ve Tempest savaş uçağının tasarımı paralel olarak ilerliyor. Uçak, içten dışa etkili bir şekilde tasarlanıyor. Ekipler gelecekteki algılama, iletişim ve etki kabiliyeti gereksinimlerini saptayabilmek için Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı ile yakın bir şekilde çalışıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.